Oy, oy.
Ay.
Bu pigmeleri bir elime geçirirsem var ya, pigeceğim vallahi. Hepsini teker teker pigeceğim.
Gene de iyiydi. Bak ölmedik anneanne ya.
Ama her yanım çürüdü.
Her tarafım perişan oldum. Ah Sabrim nerede acaba?
Aslan, aslan,
Bana bak. Kocam nerede? Yedin onu değil mi hayvan?
Zehir zıkkım olsun inşallah. Ki Sabri'den de anca bunlar olur.
Yüzü kezzap yemiş, gözü kör kadın. Topal kaynana, gerizekalı oğlan ve kız, dilsiz bebek. Siz onun ailesi olmalısınız.
Evet, biz yediğin adamın ailesiyiz. Çıkar kocamı çabuk.
Biz onu zehir zıkkım haliyle idare ederiz. Daha beter bir şeye çevirmeden çıkar. Çabuk.
Açaydım kollarımı. Gitme kardeşim diyeydim. Yemedim onu. Yemedim. Anlattıklarını hazmedemedim. Kendisini nasıl hazmedeyim? Hayatını bağışladım onun.
Duydunuz mu? Sabrimi yememiş. Gidelim hadi.
Sizin hayatınızı da bağışlıyorum. Gidin hadi gidin.
Ne? Nasıl yani?
Lan!
<laughs> Birkaç altın parçası alabilir miyiz?
Elmas?
Zümrüt.
Ya arkadaş siz de ne yüzsüz aileymişsiniz be ya. Dininiz imanınız para olmuş. Lan.
Babişko.
Babacığım.
Kocacığım.
Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama. Keşke ölmesen damat.
<laughs> Hadi be hadi be, ne ölmesi be. Ben hepinizi gömerim.
Oy! Sen ölümcül hasta değil miydin be?
Ya mağaradayken doktor aradı. Bir karışıklık olmuş. Ben turp gibiymişim, turp. Mortu çekecek olan bir başkasıymış. Ben yırttım. <laughs>
Ha sonra da eve gelip yan gelip yattın, mangalda kebap yaptın ha. Bizi pigmeler yer mi aslan parçalar mı hiç düşünmedin öyle mi?
Lan size ne olacak ki be? Bırakmışlar işte. Aha buradasınız.
Öküzsün sen Sabri.
O hıyar gibi altın aslan olacağıma harbi harbi öküz olurum daha iyi be. Bir altın esirgedi lan. Bir yakut ver, bir şey ver değil mi? Şanın yürüsün yani. Aslanlığına tükürdüğüm. Bir de bunu taktılar dana gibi boynuma. Senin kolyeni de boynunu da.
Allah!
Vay!
Sabri sen ne yaptın?
Elmas bu.
Ah!
Sabri sen ne yaptın?
Kolyenin içinde elmas varmış.
Sen elması yaktın, eğittin baba.
Geberesice!
Bana bak kaynanam. Kaynanalığını bil yoksa
Sen annemi maşa kaldıramazsın Sabri. Çabuk özür dile.
avucunu yala.
Ben yapsam azar işitirdim ama değil mi?
Kız Afet, sen babama laf edeceğine.
Git lan!